Magnezyumlarla alakalı çok kısa bir bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları çok fazla soran insanlar oluyor. Şimdi kısaca ben anlatmaya başladıktan sonra siz zaten çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Magnezyum aslında doğada bulunan bir element ve vücudumuzda da özellikle kaslarımızı besleyen önemli bir element. Baktığımız zaman magnezyumun tipine biz vücudumuza aldığımız magnezyumun bir tuza bağlanması gerekir arkadaşlar. Bu tuza bağlandığı zaman vücudumuz tarafından etkileşimle beraber içeriye alınmayı, kabul edilmeyi sağlayacaktır. Fakat bazı çalışmalar yapıldığında farklı tuzlara magnezyumu bağlamanın çok daha etkili olacağını ve çok daha doğru yerlere gideceğini bildiriyor. O da ne demektir? Mesela doktora gittiniz, size magnezyum verdi. Magnezyum size magnezyum oksit olarak geldi. Oksit tuzuna bağlanmış halde veriliyor gibi düşünebilirsiniz. Fakat biz şu şekilde yapıyoruz. Diyoruz ki oksit emilimi daha düşük olan bir form olduğu için biz size magnezyum sitrat verelim, magnezyum glisinat verelim, magnezyum malat verelim, magnezyum sitrat verelim. Bir sürü şey var. Bisglisinat verelim, taurinat verelim gibi gibi gibi. Peki bunlar ne demek? Tam olarak biz bu tuzlara bağlamayı nasıl açıklayabiliriz size diye düşündüğümüz zaman bu şekilde açıklamayı düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bizim elementimiz magnezyum. Magnezyumu yolda giderken ya da bir magnezyum yatağında bulduğunuzda şöyle bir magnezyumumuz olsun elimizde. Bu bir magnezyum olsun. Ben bunu yuttum diyelim, magnezyum almış olmuyorum. Çünkü vücudumuz bu elementi işleyemiyor arkadaşlar. Bu ham bir petrol gibi düşünülebilir. Benim arabam benzinli bir araba. Ham bir petrolü benzinli arabamın içerisine koyarsam ham petrol yanamaz. Doğal olarak elimde 5 ton da olsa o benzine çevrilmeden hiçbir işe yaramayacak. Bu durumda biz de diyoruz ki magnezyumu bu şekilde anlatabiliriz. Magnezyum şu şekilde arkadaşlar. Bu magnezyum elementini bir tuza bağlıyoruz. Bir tuz. Ne olsun mesela bu tuz? Hop çıkarıyoruz, yanına oksit koyuyoruz. Hop çıkarıyoruz, yanına malat koyuyoruz. Hop çıkarıyoruz, yanına sitrat koyuyoruz. Beraberinde vücuda giriyor. Sonrasında vücuda magnezyum içeriye girmeye başladığı anda vücudumuzun kabul sistemi dur diyor. Magnezyumu tanımıyor. Çünkü çevrilmiş bir halde değil. Yanına koyduğumuz tuz kim olsun? Malat olsun. Evet. Malata doğru dönüp diyor ki bu kim? O da diyor ki benim arkadaşım. Ha, o zaman diyor sen içeriye girebilirsin. Emilimi arttırıyoruz arkadaşlar. Biz bazı maddeleri, elementleri tuzlara bağlayarak aslında vücudunuzun içerisindeki o kabul mekanizması gate'den geçirmeye çalışıyoruz. Bir kapı var. Ve bu kapıda birer asker. Askerler herkesin içeriye girmesine izin vermiyor. Burası bir ülke ve bu ülkenin bir yönetim şekli var ve askerleri var. İçeriye alınan her şeyin bir tanıdıkla beraber bir referansla alınmasını istiyor.
Doğal olarak biz magnezyum tuzlarını bu şekilde magnezyumu tuzlara bağlıyoruz ve içeriye kabulünü artırmış oluyoruz. Aklınızda böyle kalsın. Peki bu durumda hangi magnezyum suşunu kullanmalıyız? Malat suşuna magnezyumu malata bağladığım zaman vücut evet malatı tanıdığım için magnezyum seni de içeriye alıyorum deyip içeriye aldı ya beni. Malat beni nereye götürecek? Malat beni geniş kaslara götürecek. Sitrat beni küçük kaslara götürecek. Ya da atıyorum işte farklı bir grup beni uyku mekanizmama götürecek. Farklı bir grup da tüm kaslarım üzerinde etki gösterecek. Bu durumda benim tek bir magnezyum tuzuna bağlanmış magnezyumu almam çok mantıklı değil, doğru mu? Hepsinin içinde olması lazım. En az 5 suş olması lazım arkadaşlar. İşte taurinat, sitrat, malat, P5P dediğimiz formu hepsi içerisinde. Hepsinin içerisinde olduğu bir şeyi kullandığınız zaman çok daha fazla etkisini göreceksiniz. Hepsi, magnezyumun hepsi tek bir bölge üzerinden bir yere dağılıyor gibi düşünmeyin. Her bir tuzun gittiği bir yer olsun. Malat sırtıma gidiyor olsun. Sitrat bacağıma gidiyor olsun. Ama o magnezyumları onlar taşıyarak götürüyor içeride. Kimse onlara bulaşmasın, hop gel bakalım buraya demesin diye biz yanlarına tuzlar eklemiş oluyoruz. Aslında iyi, mantıklı olarak anlatılabilecek en metaforik şeklinde bu olduğunu düşünüyorum. Magnezyum alırken kesinlikle tek suçlu işte sitrat, tek suçlu malat almak yerine hepsinin içerisinde olan tuzların hepsinin içerisinde olan beşli, altılı magnezyum türleri var. Ben en çok beşlisini gördüm bu zamana kadar ama vardır altılı, yedilisi de diye düşünüyorum. Araştırılsa bulunur. İyi markalardan bir tanesini tercih ettiğiniz zaman magnezyum eksikliğinden kurtulmuş olacaksınız. Ve bu magnezyumu kullanmaya başladığınız zaman uykularınız kaliteli hale gelmiş olacak. Sonrasında varsa kas ağrılarınız bunlardan kurtulmuş olacaksınız. Varsa işte çok fazla yorgunluk, kırgınlık veya ayağa kalkamama hali bu kasların gelişmesi veya onların beslenmesi durumuyla beraber çok daha keyifli bir hal alacak. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İnşallah anlatılabilir olmuştur bu magnezyum olayı. Çünkü çok fazla kişi soruyor. Dışarıda hani X bir magnezyumla bu magnezyumun arasındaki fark ne diye. Yani bu suşla şu suşun arasında ya da işte şu tuzla bu tuzun arasındaki fark ne diye. Çok fazla magnezyum tuzu var. Hepsini ezbere bilmemiz gerçekten çok imkansız. Ama sizin isteğiniz üzerine biz zaten onu sistemde analizini yapıp size ona uygun bir şey vermeye çalışıyoruz. Genel anlamda da biz hepsinin içerisinde bulunduğu bir şey veriyoruz ki vücutta bir taraf magnezyumdan yararlanabiliyorken diğer taraf yararlanımsız kalmasın diye. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun.